Merhaba arkadaşlar, Channel Elektriğe hoş geldiniz. Bugün kendimize on iki wattlık basit bir anfi devresi yaptık. Devremiz gördüğünüz gibi çok ufak, basit, malzemeleri çok az olan bir devre. Önce size malzemeleri sayayım. Bir tane L M üç yüz seksen altı entegre, bir tane yüz mikrofarad yirmi beş watt kondansatör, bir tane on mikrofarad yirmi beş watt kondansatör, bir tane de iki yüz yirmi mikrofarad yirmi beş watt kondansatör, on ohm bir tane direnç, kırk yedi nanofarad bir mercimek, on mikrofarad bir mercimek kondansatör, on K potansiyometre, sıfır virgül sıfır mikrofarad jack. Onun yerine ben burada gördüğünüz gibi bir tane kulaklık taktım. Kulaklık girişi olan. Bir de klemens. Gör, devremizi bir şemadaki gibi yaptık. Ben bunu gördüğünüz gibi alttan lehimledim kablolarla. Delikli plaketin üzerine yaptım. E, devreyi yaparken e, entegrenin birinci ve e, beşinci bacakları arasında birbirine bağlanan kondansatör var. E, isterseniz bu kondansatör yerine tripod kullanabilirsiniz. Tripod kullanırsanız e, ses daha tiz çıkar. E, kondansatör bağlarsanız sesiniz biraz daha e, bas varmış gibi e, müzik e, gelir. Size bu şekilde bir devre yapabilirsiniz. Şöyle bir tane de hoparlörümüz var. İsterseniz şöyle bir müzik açalım.
I ever did that, I think I'd have a heart attack. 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 I think I'd have a heart attack.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, seste herhangi bir cızırtı falan yok. E, lehimlemenizi ve kablolarınızı e, düzgün seçerseniz bu özellikle e, ses, e, bu amfi devrelerinde kullanılan kablolar var. Özel e, böyle kaplı. Onları kullanırsanız sesiniz daha temiz çıkar. E, eğer lehimleme yapacaksanız e, lehimlemenize dikkat edin. Çünkü e, kötü lehimleme seste cızırtıya neden olabiliyor. Bunlara dikkat ederek bu şekilde basit bir amfi devresi yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.